Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Grooving Guru görevini yapacağız. Geri döndüm videomda sizden şey istemiştim. Çekmem gereken görevler ne? Bunları söylemenizi istemiştim. Bazı arkadaşlarımız sağ olsunlar yorumlara yazdılar. Spor salonu gelmiş yazmış bir arkadaşımız. Ben de spor salonu nerede falan diye araştırdım. Sonra işte burada olduğunu öğrendim ve bununla birlikte bir görev geldiğini öğrendim. Bir arkadaşımız daha da bu görevi çekmemi isteyince, yorumlara bununla ilgili bir yorum yazınca ben de artık çekeyim dedim. Görebildiğiniz gibi spor salonu pet salonun ve yarışma merkezinin bulunduğu yerde. Hemen buraya giriyoruz. Health Hub isimli bir spor salonumuz var. Burayı inşa etmekle başlıyoruz ilk başta. Tabii ki ben biraz geç kaldım görevleri göstermek için, videolarını çekmek için arkadaşlar. Ama hala istekler var. Hani hala çekmemi isteyen, yapamayanlar var. Bu yüzden çekmek istedim. Evet, spor salonumuz oldu. Ve dediğim gibi The Grooving Guru görevimiz de açıldı. Şimdi yapacağız. Visit Health Hub diyor. Yani spor salonunu ziyaret et diyor. Giriyoruz içeri. Daha büyük bir yer <laughs> hayal etmiştim. Yani fena değil. Geri mi çıkmamız gerek? Ha, buraya bir sim çağırmamızı istiyormuş. Rastgele birisini çağıralım. Ve geldi. Görevimizi tamamladık. Research Gym Etiquette. Yani spor kurallarını araştırmamızı istiyor. Bunu internetten yapacakmışız. Şu bilgisayarı kullanabiliyor muyuz? Evet, kullanabiliyoruz. <laughs> Eve gitmeyelim. Buradan yapalım direkt. Şuradan Research Gym Etiquette seçeneğini seçtik. Buradan araştırmamızı yapacağız şimdi. Bu da güzel bir bilgisayarmış. Home Store'da böyle bilgisayar var mı? Evet. Görevimizi tamamladık. Train on the Cross Trainer. Cross Trainer tam olarak neresi? Oraya bilmiyorum. Gösteriyor zaten. Bulutla gösteriyor. Bunu kullanmamızı istiyor. Train diyoruz. Yani burada çalışmamızı istiyor. Train derken. O spor kıyafetlerimiz de var. İyi yapmışlar. Yani ben aslında daha büyük bir yer hayal etmiştim ama hiç yoktan iyidir. Yani spor salonu bence de gerekli bir yerde. Sim şehrinde olması gereken bir yerde.
Geçiyoruz. Clean up the kitchen. Mutfağı temizlememizi istiyor ama buranın mutfağını mı? Evet. Buranın mutfağını. O zaman buraya birkaç insan daha mı çağıracağız? Bütün pislikleri temizlememizi istiyor mu? Acaba? Yetişkinleri çağıralım da. Çünkü gençler falan temizlik yapamıyor bildiğiniz gibi. Öyle çağırdık. Birkaç kişi çağırdık. Gerekirse birkaç kişi daha çağırabiliriz. Şöyle ünlemlerin üzerine tıklayarak buradaki pislikleri temizliyoruz. Oraya geçilmiyor mu? Şuraları bir halledelim. Bitti herhalde. Bu sondu. Evet, geçtik. Refresh with a drink. Bir içkiyle rahatlamamızı istiyor sanırım. Yani öyle anladım. Buzdolabını gösteriyor zaten. Refreshing drink seçeneğini seçiyorum. Buradan bir içecek almamızı istiyor. Ve aldık. Watch Barry's Fitness Bonanza. Televizyondan izlememizi istediği bir şey var. Bu televizyonu kullanabiliyor muyuz? Burada televizyon yok mu? <laughs> İlla eve mi gideceğiz? Niye bu televizyonu kullanamıyoruz ki? Çok saçma. Neyse, bir eve gidelim madem. Zaten evde olan bir simimize gidelim. Onun evindeki televizyonu kullanabiliriz. Evet, geldik. Televizyonu tıklıyorum. Barry's Fitness Bonanza yazıyor. Sağ tarafta en altta. Tıklıyoruz buna. Ve geçelim. Geçtik görevimizi. Kick over a trash can. Bir çöp kutusunu tekmelememizi istiyor.
Kick over diyelim. Çöp kutumuza basıp. Herhangi bir çöp kutusu olur mu acaba? Yoksa spor salonunda olan bir çöp kutusu mu olacaktı? Ha yok, herhangi bir çöp kutusu. Geçtik. Investigate the music. Açıklamayı okuyorum şu an. Parkta sanırım. Aradığımız şey parkta. Orada bir müziğe kulak vereceğiz. Dinleyeceğiz müziği. Şimdi parka gidelim bir. Evet, parka geldim. Buraya bir sim çağırdım Sim Tracker'dan ve görevi geçmiş oldum. Meet the Dancing Man. Dans eden adamla tanışmamızı istiyor. Neredeymiş dans eden adam? Onu bulalım. Evet, burada. Zaten bulutla gösteriyor bize ünlemle. Meet. Tanış seçeneğini seçtim. Simim geliyor. Tanışacaklar. Geçtik görevi. Dance with Skippy. Skippy dediğimiz arkadaş bu sanırım. Evet, onunla birlikte dans etmemizi istiyor. Bu seçeneği tıklıyoruz. Zaten tek seçenek çıkacak. Ve birlikte dans ediyoruz bu şekilde. Çok <laughs> başarılı değiliz ama olsun. Bu görev de bitti. Tell Skippy the time. Yine tell time. Zamanı söylememizi istiyor dansçıya. Görevi geçtik. Snore in bed. Yatakta yapacağımız bir görev. Yine simlerimizden birinin evine gidelim. Evet, eve geldik. Simim burada, yatak da burada. Yatağa tıklıyorum. Ve yine sağda en altta bulunan Snore Heart Out seçeneğini seçiyorum. Bu görev de bitti. Revisit the Health Hub. Tekrar spor salonunu ziyaret etmemizi istiyor. Gidelim. Evet, geri geldik ve görev tamamlanmış oldu. Set up the new machine. Yeni bir makine varmış spor salonunda. Bunu kurmamızı istiyor. Şöyle tıklayalım. İkisini de mi kuracağız acaba? Pack boxes. Kutuları aç diyorum. Diğerini de yapalım madem.
Diğerini de açalım. Evet, ikisini de yapmamız gerekiyor. Yeni makinemizi açtık. Görevimiz tamamlandı. Use the rowing machine. Şimdi bu yeni açtığımız makineyi kullanmamızı istiyor. Tıklıyoruz. Çıkan seçeneği seçiyoruz. Şu adam da diğerini kullansın. Bakalım erkeklerin spor kıyafeti nasılmış. Onu da bir görelim. Onlarınki de böyleymiş. Evet, çalışıyorlar. Siz de bir tanesini çalıştırsanız yeter. Ben sadece görmek için yaptım. Evet, şimdi tamamlattıralım. Görebildiğiniz gibi bir tanesinin çalışması yetiyor görevi geçmek için. Flex for a neighbor. Have a sim flex for another sim. Tamam, iki simin bir arada yapacağı bir görev. Bir simdeyken diğerine tıklıyorum ve sağda en üstte flex seçeneği var. Şu an görüyorsunuz. Ona ne yapıyoruz? Ona kaslarımızı mı gösteriyoruz? <laughs> Anlamadım. Flex neydi ya? Onun flex'in ne olduğunu. Neyse. Call Skippy on the phone. O parkta tanıştığımız dansçı adamı telefonla aramamızı istiyor. Kesin telefon yoktur burada, Allah bilir. Bizi uğraştıracak. İlla eve gideceğiz falan. Aa, tuvaletimiz de varmış. O zaman tekrar bir eve dönelim. Evet, telefon burada. Sağ üstte Call Skippy seçeneği var. Buna tıklıyoruz. Ve arıyoruz. Ve geçtik görevimizi. Sleep fitfully in bed. Yine yatakta yapacağımız bir görev. Evet, buradaki bu Sleep Fitfully seçeneğine tıklıyoruz. Burada da yavru köpeğim var. Çok sevimli. <laughs> Geçtik. Send dance party invitations. Bir parti varmış. Oraya davetiye göndermemizi istiyor. Yani partimize parti yapacakmışız. <laughs> Konuşamadım. Ona katılmaları için arkadaşlarımıza davetiye göndereceğiz gibi bir şey. Bunun için de bilgisayarı kullanmamız gerekiyormuş.
Nerede? Şuradaki Send Dance Party Invite seçeneğini seçiyoruz. Gönderiyoruz davetiyelerimizi. Ve tamamladık. Have a dance party diyor. Bir dans partisi düzenle diyor. To have. Yani şey diyor açıklamada. Radyoda dans et diyor ama sanırım birden fazla kişi olması gerekiyor parti olacağı için ama kaç kişi olacağını yazmamış. Bir iki kişiyle deneyelim. Öncelikle birini çağıralım. Tamam, öncelikle dans parti seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra da join'i seçiyoruz bir diğer simimizdeyken. Acaba olacak mı? Evet, oldu. İki kişi yeterli arkadaşlar. Ask Skippy for advice diyor. Yani Skippy'den tavsiye almamızı istiyor ama nerede ki o adam? Yine parkta mı yoksa evimize mi geldi? Bazen görev için olan evimize geliyor dedim ki evet, evimize gelmiş. Ask advice. Tavsiye alacağız şimdi ondan. Görevi tamamladık. Comfort Skippy. Yine Skippy ile yapacağımız bir görev. Tıklıyoruz ona ve çıkan seçeneği seçiyoruz. Bu görev de tamamlandı. Agree to help Skippy. Skippy'ye yardım etmeye karar verdiğimizi söyleyecekmişiz. Ve bu görev de tamamlandı. <clears throat> Return to the Health Hub diyor. Tekrar spor salonuna dönmemizi istiyor. Evet, spor salonuna gelmemizle birlikte görevi tamamlamış olduk. Help set up the aerobic space. Aerobik alanını oluşturmaya yardımcı olmamızı istiyor. Ha, bunları mı temizlememiz gerekecek? Aynen, temizleyeceğiz ki yer açılsın. Bu kadar mı? Şuraları falan da temizleyemiyor muyuz ya? Banyoda bir sürü çer çöp var.
Şunları bir halledelim. Evet, hazırladık. Bir aerobik alanımız oldu. Say farewell to Skippy. Skippy'ye elveda dememizi istiyor. Tıklıyoruz ona ve Say elveda de seçeneğini seçiyoruz. Mutfak da güzelmiş. Ama mutfak değil de burası işte spor salonu, kafe gibi olan bir yeri. Yani güzelmiş sonuç olarak. Evet, görevimiz yine tamamlandı. Ve congratulations diyor. Görevi tamamladık başarıyla. Açıklamada şu an diyor ki işte tebrikler. The Grooving Guru görevini tamamladın. Artık diyor Groovist hobisine sahip olabilecek, aerobik hobisine sahip olabilecekmiş simlerim. Bu hobiyi ya işte spor salonunda oluşturduğumuz bir aerobik alanında gerçekleştirebileceklermiş ya da bir tane Promotions Ara Store'dan alabileceğimiz bir eşya ile bu görevi gerçekleştirebileceklermiş. There's still plenty to the health of spor salonu hala dağınık diyor. Ünlem baloncuğuyla gösterilen yerleri temizlersen diyor ekstradan XP kazanacaksın falan filan diyor. Bu şekilde. Ve bize ne verdi? Bir ödülümüz geldi görevi zamanında tamamladığımız için. Activewear kostümleri kazanmışız. Yani işte spor için falan filan. Aerobik için. Gardırobumuzdan bulabilecekmişiz. Herhangi bir gardıroptan bulabilecekmişiz bu kıyafetleri. Ve de hemen arkasından aerobik event görevi geliyor. Fakat bunu başka bir videoda anlatacağım. Ayrı bir video, Aerobik Event adlı bir videoda anlatacağım. O yüzden bunu şimdilik geçiyorum. O da çok yakın bir sürede gelecektir arkadaşlar. Dediğim gibi siz buraları toplayın. Görev bittikten sonra böyle temiz olsun. Hem de uyarı yazısında da dediği gibi ekstradan şey kazanırsınız. XP kazanırsınız. Bu şekilde artık simlerimiz bunun sonucunda, bu görevin sonucunda yeni bir hobi edinmiş oldu. Bunun amacı buydu ve de kıyafetler kazandık. Ve görev bu kadardı. Dediğim gibi bir sonraki videomuz Aerobic Event videosu olacak. O videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, iyi oyunlar.